Merhaba arkadaşlar. Bugün fiziksel ve kimyasal değişimler konusunu göreceğiz. Bu konu hemen periyodik cetvelden sonra gelmekte ve arkasından kimyasal tepkimeler gelmekte. Kimyasal tepkimeleri iyi bir şekilde anlayabilmemiz için önce fiziksel ve kimyasal değişimi kavramamız lazım. İlk olarak fiziksel değişimden başlıyoruz. Fiziksel değişim, maddenin sadece dış görünüşünde meydana gelen değişimdir. Dolayısıyla maddenin iç yapısıyla ilgili bir değişiklik olmasını beklemeyiz. Madde aynıdır. Yani madde aynı maddedir. Ama maddenin sadece dış görünüşü değişir. Maddenin sadece tanecikler arasındaki boşluklar değişir. Mesela burada tanecikler birbirine çok yakınken tanecikler arasında mesafe artmış. Bunu şuna benzetebiliriz. Katı bir maddenin ısı alarak sıvı hale geçişi, yani hal değişimine benzetebiliriz. Biliyorsunuz burada madde buzken ısı alarak su hale geçiyordu ama madde temel olarak hala H2O olarak kalıyordu. Demek ki madde değişmiyor. Sadece maddenin tanecikleri arasındaki mesafe değişiyor. Bu şekilde olan değişime ve maddenin sadece dış görünüşünde meydana gelen değişime fiziksel değişim denecek. Şimdi örnek olarak başlarsak fiziksel değişimlere, hal değişimi buna örnek gösterilebilir. Katı maddenin ısı alarak sıvı hale geçmesine erime deniyordu. Bu erimeye mesela mumun erimesi, dondurmanın erimesi, karın erimesi örnek gösterilebilir. Sıvı maddenin ısı alarak gaz hale geçmesine buharlaşma deniliyordu biliyorsunuz. Yağan yağmurun buharlaşması, elimize sürülen kolonyanın buharlaşması buna örnek gösterilebilir. Bunun belli bir sıcaklıkta buharlaşmanın en hızlı olduğu anı da kaynama diyorduk biliyorsunuz. Kaynama da yine bir hal değişimidir. Gazdan hal değişimi olayıdır. Hal değişimi buharlaşma bu olayda kaynama olarak gösterilebilir. Gaz maddenin ısı vererek sıvı hale geçişine biliyorsunuz yoğuşma denir. Bunu da banyodan çıktıktan sonra camın buğulanması, işte buzdolabından çıkarılan şişenin etrafında su damlacıklarının oluşması yine yoğuşma ya da yoğunlaşma olarak gösterilebilir. Sıvı maddenin ısı vererek katı hale geçmesine donma deniyordu. İşte herhangi bir şekilde bir suyun donmasına da gösterilebilir. Katı maddenin ısı alarak gaz hale geçmesine doğrudan biliyorsunuz süblimleşme deniyordu. Bunlar da gösterilir dersek naftalin ve kuru, yani katı iyotta gözlemlenebiliyordu. Aynı şekilde kuru buzda görülebiliyordu. Gaz bir maddenin ısı vererek katı hale geçmesine de biliyorsunuz ki ne deniyordu? Kırağılaşma deniyordu. Kırağılaşma da zaten günlük olarak bir hava olayı olarak yaşanan bir olay. Şimdi burada hal değişimleri günlük hayatta çok sık örnek verilebildiği gibi biliyorsunuz atmosfer olaylarında yağışlar da yine bir hal değişimi. Neydi bunlar hatırlarsak? Kar, yağmur, dolu, kırağı, çiğ ve sis. Bunlar da yine bir hal değişimidir. Dolayısıyla birer fiziksel değişimdir, unutmayalım.
Çözünme olayı yine bir fiziksel değişimdir. Buna ne örnek gösterilebilir dersek şekerin ve tuzun suda çözünmesi. Bunun nasıl bir fiziksel değişim olduğuna bakabilirsek tuzlu suyu kaynattığınızda su buharlaşır, tuz dibinde kalır. Ve aynı şekilde yine tuzlu suyu ya da şeker suyu içtiğinizde şeker ve tuz tadı ağzınıza gelirken suyun akışkanlığı da hala devam eder. Dolayısıyla çözünme bir fiziksel değişimdir. Ufalanma, yani elmanın dilimlenmesi, buğdayın öğütülmesi, peynirin rendelenmesi gibi küçültme işlemleri birer fiziksel değişimdir. Yırtılma, kağıdın yırtılması, kumaşın yırtılması, kumaş yine kumaş, kağıt yine kağıt, sadece fiziksel olarak küçülmüş hale geliyor. Kırılma, camın kırılması, buzun kırılması, bunlar yine küçülme, madde yine aynı madde. Genleşme ve büzülme 5. sınıfta görmüştünüz bu konuyu. Biliyorsunuz bir maddenin ısı alarak hacminin artmasına genleşme, ısı vererek hacminin küçülmesine büzülme deniyordu. Bunu nerede görüyorduk? Yazın elektrik tellerinin uzaması bir genleşmeydi. Kışın elektrik tellerinin kısalması ve büzülmeydi. Yazın demir raylarının uzaması yine biliyorsunuz bir genleşmeydi. Bu yüzden kazalar olabiliyordu. Gökkuşağı oluşumu ya da ışığın kırılması dediğimiz olay. Hemen şöyle ışığın kırılması da diyebiliriz. Bu da yine bir fiziksel değişimdir. Çünkü biliyorsunuz ışık kırıldığı zaman kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor renklere dönüşüyordu. Bunun üzerine tekrar ben bir prizma koyduğumda tekrar beyaz ışığı elde edebiliyordum. Yani geri dönüştürülebilir bir durumdu. Ve biliyorsunuz sadece fiziksel bir olaydı. Dolayısıyla gökkuşağı oluşumda fiziksel bir değişimdir. Karışımlar, mesela yoğurttan ayran yapılması. Çünkü karışımlar fiziksel yöntemlerle bir araya geldikleri için madde fiziksel bir değişim geçiriyordur. Dolayısıyla yoğurttan ayran yapılması da bir fiziksel değişimdir. Şekil verilme ne gibi? Bakırdan tencere yapılması, altından bilezik yapılması. Bunda bakır yine bakır, altın yine altın. Sadece şekil verilmiş oluyor. Ayrıca camın buğulanması, biliyorsunuz bu bir yoğuşma olayı. Havucun rendelenmesi de örnek gösterilebilir. Şimdi geldiğimizde kimyasal değişime ise, kimyasal biliyorsunuz aslında kimyası maddenin iç yapısı demek. Dolayısıyla kimyasal değişim maddenin iç yapısında, yani kimliğinde meydana gelen değişimdir. Dolayısıyla bu değişim sürecinde yeni bir madde oluştuğunu görürüz. Yani bir maddeden başka bir yeni madde oluştuğunu görebiliriz. Ve bu durumda maddeden yeni bir madde oluştuğu için maddenin tanecik yapısı değişecektir. Ne gibi? Şurada iki çeşit farklı madde var görüyorsunuz. Burada maddenin atomları bir araya gelip yeni bir madde oluşmuş. Dolayısıyla tanecik yapısı değişecektir. Dolayısıyla yeni bir madde oluşacaktır. Yani atomlar ya da elementler başka maddelerle, başka taneciklerle birleşecek ve yeni bir madde oluşacaktır. Bakalım kimyasal değişimin örnek ne? Yanma tepkimeleri birer kimyasal değişim. Mesela kömürün yanması, mumun yanması, doğalgazın yanması. Bunların hepsinin sonucunda yeni bir madde oluşur. Mesela kömür yandığında karbondioksit gazları çıkar. Mum yandığında öyle, doğalgaz yandığında öyle. Dolayısıyla yanma tepkimeleri bir kimyasal değişimdir. Çürüme, açıkta bırakılan meyvenin çürümesi, meyve çürüdüğünde bozulur. Yani bozulma olayları da birer kimyasal değişimdir. Dişin çürümesi.
Madde o sağlıklı görünümünü, diş o sağlıklı görünümünü kaybeder. Dolayısıyla çürük diş haline gelir. Dolayısıyla bu bir kimyasal değişimdir. Kararma dediğimiz şey mesela elmanın kararması, muzun kararması, gümüşün açık havada zamanla kararması. Kararma da birer kimyasal değişimdir. Çünkü madde artık yeni bir oksijenle bir tepkime vererek yeni bir madde haline dönüşmüştür. Dolayısıyla kararmalar birer kimyasal değişimdir. Hemen bakalım. Küflenme. Limonun küflenmesi ve açıkta bırakılan ekmeğin küflenmesi. Bunlar birer kimyasal değişim. Çünkü limon küflendiğinde kendine ait o görünümünü ve sağlıklı duruşunu kaybediyor. Yeni bir madde oluşuyor diyebiliriz. Küf oluşuyor. Mayalanma. Mesela sirke oluşumu. Elmadan sirke yapımı. Elma ve sirkenin tamamen yapıları birbirinden farklı. Ekmeğin mayalandığında mayalı hamur haline gelmesi. Yani ekmeğin mayalanması, ekmeğin oluşurken mayalanması. Sütten yoğurt yapıldığında süt ve yoğurt biliyorsunuz ki birbirinden farklı. Dolayısıyla yine mayalanma olayı bir kimyasal değişimdir. Paslanmaya geldiğimizde demirin paslanmasında bu demirin üzerindeki pas artık tamamen yeni bir maddedir. Zaten dedik ki kimyasal değişimlerde yeni bir madde oluşur. Dolayısıyla demir paslandığında oluşan pas yeni bir maddedir. Dolayısıyla bu bir kimyasal değişimdir. Hidroliz kelimesi aslında suyu kendine oluşturanlara ayırmak demek. Yani normalde su bu. Suyu kendine hidroliz yöntemiyle ayırdığınızda işte H2 artı 1 bölü 2 O2 dersiniz. Dolayısıyla baktığınızda hidroliz olayı da kendini oluşturan hidrojen ve oksijene ayrılması anlamına geldiği için maddeden yeni maddeler oluşmuş. Dolayısıyla suyun kendini oluşturan maddelere ayrılması ya da hidroliz olarak adlandırdığımız olay yine bir kimyasal değişimdir. Ayrıca kabartma tozu üzerine limon sıkıldığında biliyorsunuz köpürür, gaz çıkar. Bu bir kimyasal değişimdir. Fotosentez biliyorsunuz nedir? Karbondioksitin suyla birleşmesi sonucu besin ve oksijen oluşması demek. Bakın karbondioksit ve sudan şeker ve oksijen oluşmuş yeni madde. Solunum baktığımızda zaten fotosentezin tam zıttı olarak geçer. Yani şeker parçalanır ve karbondioksit ve su elde edilir. Sindirim biliyorsunuz zaten 6. sınıfta görmüştünüz. Fiziksel ve kimyasal sindirim adında sindirimler vardı. Sindirimin aslında biliyorsunuz fiziksel sindirim sadece küçültme olayıyken kimyasal sindirimde enzimler kullanılıyordu. Dolayısıyla sindirimin kimyasal kısmında biliyorsunuz bir kimyasal değişim. Büyüme, canlı büyürken vücudunda hormonlar salgılanır ve bir değişim meydana gelir. Dolayısıyla bu değişim kimyasal bir değişimdir. Ölme, yumurtanın haşlanması, yumurta kırıldığında fiziksel ama haşlandığında artık yeni bir maddeye dönüştüğü için bir kimyasal değişimdir. Tohumun çimlenmesi ya da bitkinin büyümesi olarak adlandırdığımız olay büyüme ve gelişmeye girdiği için bu da bir kimyasal değişimdir. Örümceklerin ağ üretmesi de tamamen kimyasal yollarla olur. Dolayısıyla bu da bir kimyasal değişimdir.
Şimdi fiziksel ve kimyasal değişim bu anlamda karşılaştıracak olursak eğer, fiziksel değişimde maddenin tanecik yapısı değişmezken kimyasal değişimde maddenin tanecik yapısı değişir. Fiziksel değişimde maddenin sadece dış görünüşü değişirken kimyasal değişimde maddenin hem dış görünüşü hem de iç yapısı değişir. Dolayısıyla kimyasal değişimde sadece iç yapı değil dış görünüşte de bir farklılık vardır. Fiziksel değişimlerin geri dönüşümü kolaydır. Ne gibi derseniz tuzlu suyu işte üzerine bir kap geçirirsiniz. Alttan ısı verdiğinizde su buharlaşır. Tekrar damıtırsınız, suyu elde edersiniz. Tuz da dipte kalır. Fakat kimyasal değişimlerin geri dönüşümleri zordur çünkü yeni bir madde oluşuyor. Fiziksel değişimde maddenin kimliği değişmez ama kimyasal değişimlerde maddenin kimliği değişir ve yeni bir madde oluşur. <coughs> Özür dilerim. Fiziksel değişime örnek olarak mumun erimesi örnek gösterilirken biliyorsunuz erime bir hal değişimiydi. Kimyasal değişimde yanma, mumun yanması bir kimyasal değişim örneği. Fiziksel değişimde küp şekerin toz şeker haline getirilmesi bir fiziksel değişimken küçültülmüş. Kimyasal değişim şekerden karamel yapılması da yeni bir madde oluştuğu için bir kimyasal değişimdir. Dolayısıyla fiziksel ve kimyasal değişim arasındaki farkların belirgin olarak görülebildiğini görüyoruz. Şimdi bu fiziksel ve kimyasal değişimle ilgili soru çözelim. Bunlar örnek sorular. Geçen yılın Milli Eğitim tarafından yayınlanan örnek soruları. Hemen geçiyorum. Antik çağlarda zeytinyağı, tahıl gibi gıdaların gemilerde taşınması sırasında amfora adı verilen kilden yapılmış testilerin kullanıldığı bilinmektedir. Yandaki fotoğrafta sualtı arkeologları tarafından batık gemide bulunan birkaç amfora görülmektedir. Bulunan amforaların üzerindeki yanıklardan yola çıkarak geminin yanma sonucu batmış olma ihtimali üzerinde durulmaktadır. Buna göre batık amforalarla ilgili yapılan çıkarımlardan hangisi doğru olabilir? A şıkkına bakıyorum hemen. Batık amforalarda yaşayan canlılar amforaların fiziksel ve kimyasal yapısını değiştirmiştir. Evet, bir kere üzerinde hem canlılar yaşıyor hem de üzerinde canlılar yaşarken bunların atık maddeler bırakıyor. Dolayısıyla hem fiziksel hem de yanma sonucu olduğu için kimyasal değişim olabilir. Evet. B şıkkına bakalım. Zamanla batık amforaların üzerinde oluşan çatlak ve kırıklar <clears throat> amforaların kimyasal değişime uğradığını gösterir. Hayır. Çatlak ve kırık ufalanmaya girer ki bu da biliyorsunuz ki fiziksel değişimdir. B yanlış. Batmadan önce gemide meydana gelen yangın amforaların sadece dış görünüşünde meydana değişiklik getirmiştir. Hayır. Biliyorsunuz yanma maddenin kimyasal değişim geçirmesine sebep olur ve kimyasal değişim hem dış görünüş hem iç yapıyı değiştirir. Dolayısıyla bu da yanlış. Batık amforaların üzerinde biriken katı atıklar yani plastik ve metal gibi amforaların sadece kimyasal yapısını değiştirmiştir. Hayır, bu katı atıklar dışında hem fiziksel değişim hem kimyasal değişim yani hem dış görünüş hem iç yapısı değiştiği için cevabımız A şıkkıdır.
Başka bir örnek soruya geçtiğimizde, bu da yine geçen yıl yayınlanmış. Günlük hayatta karşılaşılan bazı olaylar sonunda maddenin sadece dış görünüşünde meydana gelen değişimlere fiziksel değişim, tanecik yapısında meydana gelen değişimlere ise kimyasal değişim denir. Buna göre sabun yapımındaki olaylar fiziksel ve kimyasal değişim olarak gruplandırıldığında hangisi doğru olur? Aşama aşama gideceğiz. Zeytinler zeytin kırma taşıyla kırılarak çekirdekleri çıkarılır. Burada küçültülüyor, çekirdeği çıkarılıyor. Dolayısıyla fiziksel değişimdir. Çekirdeği çıkarılan zeytinler sıkıştırılarak ezilir ve yağları çıkarılır. Yine içindeki bir madde çıkılıyor. Burada hidrolik pres var biliyorsunuz, basınç. Bu da bir fiziksel değişim. Tencereye koyulan yağ üzerine su ve kostik yani kimyasal bir madde azar azar ilave edilir. Burada baktığımız zaman bu olay bir kimyasal değişim olabilir. Karıştırma var. Belirli bir kıvama gelince katılaşması beklenir ve istenilen büyüklerde kesilir. Şimdi burada baktığımız zaman kesilme olayı tamamen bir fiziksel değişimdir. Kimyasal değişim olarak gördüğümüz kısım burada üçüncüdür. Çünkü kostik azar azar ilave edildiğinde maddeler arasında yani zeytinyağı ve kostik su arasında bir kimyasal değişim meydana gelir. Dolayısıyla 1, 2 ve 4 fiziksel çünkü kesilme var ama 3 burada kimyasal değişimdir. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır. Arkadaşlar fiziksel ve kimyasal değişim konusu 8. sınıftaki en kolay konulardan bir tanesi. Çok rahat çalışarak kısa sürede soru çözümü yaparak kendinizi geliştirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.